Merhabalar, Romeda kanalına hoş geldiniz. Bugün size Filmora eğitim setinde videoya element nasıl eklenir onu göstereceğim. Önce olarak çalışmak için bir tane video belirleyelim. Videomuzu belirledikten sonra çalışma alanımıza sürükleyelim. Buradan F P S ayarını yapalım. Yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bir tane video ekledik. Buna nasıl bir element ekleyebiliriz? Şurada Transition, Effect ve Elements bölümü var. Gördüğünüz gibi Elements'e bir kere tıklayın. Tıkladıktan sonra buna uygun elementinizi buradan seçebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, bunu ne ekleyebilirim? Mesela şunu ekleyebilirim mesela bunu. Sürükleyerek yine tekrar önceki videolarda gösterdiğim gibi bırakabilirsiniz. İşte sürükledikten sonra bıraktıktan sonra mesela şu şeyi ayarlayabilmek için video yine pencere bir kere tıkladığınızda bunu mesela şöyle küçülterek şuraya koyabilirsiniz. Şöyle yaparsanız daha iyi olur. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi elementimiz eklendi. Bunu birden fazla da yapabilirsiniz. Mesela şu aşağı bölümü kilitleyelim. Karışmasın. Bunu mesela C T R L Ctrl C yaptığınızda başka nereye eklemek istiyorsanız o video bölümüne gelin. Şuraya bir kere tıklayın. C T R L V yaptığınızda tekrar aynı bölüme eklenecektir. Tekrar yapalım. Gördüğünüz gibi altına da bu ses efekti de ekleyebilirsiniz. Şimşek efekti ekledik şu an. Ses efekti de ekleyebilirsiniz burada. OK dedikten sonra başka efe-, elementler de ekleyelim. Mesela örnek veriyorum. Ne ekleyebiliriz? Buradan seçelim. Mesela şu efekti de ekleyebilirsiniz. Birden fazla efekt var arkadaşlar. Videonuza hangisi uygunsa onu ekleyebilirsiniz. Mesela ben şunu eklemek istiyorum. Böyle indirdim. İndirdikten sonra yine bunun bölümünün üzerine geliyorum. Şurada videoyu durdurayım. Mesela bunu böyle pencereden ayarlayarak böyle bir şey yapabilirim. Başlayalım. Gördüğünüz gibi elementimiz orada gösteriyor. Çok küçük bir element bu. Ve videonuza uygun elementleri işte buradan seçebilirsiniz. Ücretsiz bir biçimde. Bu ok işareti olan yerlerde indirmediğiniz elementler üzerine iki kere tıkladığınızda zaten o element inecektir. İndikten sonra da sürükleyerek böyle videonuzu ekleyebilirsiniz. Videonuzu ekledikten sonra elementi bir kere tıkladığınızda üzerinde ayar yapabilirsiniz. Buradan animasyonunu falan da ayarlayabilirsiniz ki diğer videolarda animasyonunu göstereceğim. Bu videolarda bu videoda size element nasıl eklenir, videoya böyle küçük şeyler nasıl eklenir, elementler nasıl eklenir onu gösterdim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Video işinize yaradıysa kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız.